Türkiye'deki deprem dünyanın en büyük kara depremlerinden biri. Bu sözler Japon deprem uzmanı Shinji Toda'ya ait. Ve Toda'ya göre Kahramanmaraş'taki depremde ortaya çıkan enerji miktarı Japonya'da karada gerçekleşen depremlerin 10 katı kadar. Peki yaşanılan deprem gerçekten ne kadar büyük? Bölgede iki farklı fay hattında iki büyük deprem yaşandı. Bu Arap levhası buradan aşağı doğru kaydı. Kaydı ve bir deprem yarattı. Bir, bir deprem yarattı. Ve o deprem burada oldu. Evet. evet. O Son... deprem şurada oldu. Bunun şurada. üstünde, ol, oldu. üstünde bir Bunun yer üstünde yerde oldu. oldu. Ondan sonra bu aşağı doğru kaymaya başladı. Burası İlca... bu boşluğu kapatmak için bu aşağı doğru kaymaya Kayın başladı. ve yanalatım yapmak mecburiydi. Bu 7.6, bu 7.8. Evet. Ve burası şimdi burada böyle bir çöküntü alanı oluştu. Burası da Kahramanmaraş Ovası. Ders kitaplık bir örnek. Kandilli depremin büyüklüğünü sırasıyla 7.7 ve 7.5 şeklinde açıkladı. ABD Jeolojik Araştırmalar Merkezi'nin daha güvenilir kabul edilen ölçümüne göre ise depremler 7.8 ve 7.5 büyüklüğünde. Bu Erzincan'da 1939'da gerçekleşen 7.8'lik depremden daha büyük bir deprem. Çünkü kısa süre içinde 7.5 gibi büyük bir deprem daha gerçekleşti. Kahramanmaraş depremi sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en büyük kara depremlerinden de biri. Ama Japonya'da 9'un üzerinde gerçekleşen depremleri ve hiçbir hasar alınmadığını duymuş olabilirsiniz. Peki bunlar ne kadar doğru? Japonya'daki depremler yerin 150 kilometre altında, 200 kilometre altında oluyor. E yukarıda 600 kilometre. 600 kilometrede olan var. Evet. Ee, yukarıda büyük e, yere de hasar oluyor. Evet. Bunlar büyük depremler. Koni halinde böyle daha doğrusu bir yarım küre halinde yayılıyor ve yüzeyi etkiliyor. Bizimkiler evet. çok daha sığ depremler. Onun için çok dar alanda büyük hasar yapıyor bizimkiler. Onlar nasıl yapıyor? Geniş alanda daha az hasar yapıyor. Japon bilim insanı Habersuk'ta konuğumuzdu. Biz 9 e, şiddetinde depremde hiç iyi bir Ama y, aynı şey de değil. Kılmıyoruz. Şimdi aynı şey değil. Bakın ben de Japonya'da yaşadım. Sendai'de olan deprem karanın içerisinde olan bir deprem değil. Dalma batmaz onu şehirden adadan 120 <laughs> kilometre uzakta. Ve derin deprem olduğu için aynı ilmeler sahip değil. Aynı ivmeye sahip, aynı etkiye sahip değil. Dolayısıyla deprem dalgaları gücünü kaybediyor. Yani ben çok iyi tanıyorum o mimar ve inşaat mühendisi arkadaşımızı. Dolayısıyla. Biz depremleri birebir karşılarken o zaman şunu söylemek lazım. Kobe depremi Japonya'da adanın altında, şehrin altında oldu. 6453 kişi neden öldü? bin bina neden çöktü? Ona o soruyu sormak lazım. O Japon efsanesi de doğru değil. Yaşadığımızın ne kadar büyük bir afet olduğu ortada. O halde bu kadar büyük bir depremin insan müdahalesiyle tetiklenmesi mümkün mü? Uzmanlara göre bu mümkün olmasa da aynı uzmanlar şu cümleleri de kuruyorlar. Fay kendi gücüyle kaymak üzeredir. Onun üzerine üflesen de kayar. Deprem üretmeye neredeyse yakınlaşmış bir fayı tetikleyip hani dolu bir bardağa düşen son damla rolünü oynaması için gerekli ekstra bir yönlenme, stres transferi ne kadar biliyor musun? Senin arabanın lastiğinin birinin bastığın havanın sekizde biri yetiyor. O kadar. Evet. Yani zaten depremin beklendiği ve enerji birikimi olan fay hatlarında insan müdahalesiyle bir depremi tetiklemek akıldan uzak gözükmüyor. Sisteme enerji verdiğimiz anda 4 ila 4,5 Richter şiddetinde bir deprem yaşandı. Sebep sonuç gibi görünen bu durum karşısında hayretler içinde kaldık. Depremden birkaç gün önce bir ABD savaş gemisinin İstanbul Boğazı'nda olması birçok kişiyi kuşkulandırdı. Ancak ABD'ye ait başka savaş gemileri herkesin dikkatinden kaçmıştı. Çünkü depremin gerçekleştiği hafta ABD nükleer uçak gemisi ve onlarca savaş gemisiyle birlikte Akdeniz'de ve daha birçok bölgede tatbikat için bulunuyordu. Bu gemiler yaklaşan bir depremi tetikleyecek teknolojiye sahip mi bilemeyiz. Ancak hiçbir şey yokken 9 ülkenin terör saldırısı bahanesiyle konsolosluklarını kapattığı ve tam anlamıyla psikolojik harp uyguladığı bir dönemde ülkenin güvenliği için her türlü olasılığı hesaba katmalıyız. Ve depremden önce 7.4 büyüklüğünde deprem olmasını bekleyen FETÖ'cülerin konuşmalarını da yok sayamayız. Abi 7.4 gerçekleşecek ve hiç kimse kalmayacak abi. Tertemiz olacak abi. Her şey gülük gülistanlık olacak. Anladın mı abi? Yaşadığımız afetin ne kadar büyük olduğunu konuştuk. Deprem 10 şehirde hissedildi ve 13 milyondan fazla kişi etkilendi. Yani deprem Almanya büyüklüğünde bir alanda gerçekleşti. Bu büyüklükteki bir enkazın altında yüzbinlerce insan varken arama kurtarma ekiplerinin yetersiz kalması doğaldı. Twitter’da birçok hesap Türk ordusunun olaya müdahale etmesini istedi. Bunun neden kolay olmadığını, Emekli Tümamiral Cihat Yaycı şöyle açıkladı. Silahlı kuvvetler de önce kendi birliklerini kontrol eder. Hasar tespiti yapar. Ülkenin güvenliğini sağlamak için bir aksaklık oluşmuş mu ona bakılır. Bu esnada insani yardım ve tahliye harekatları için hazırlık yapılır. Bunun için de zaten insani yardım tugayları var Türk Silahlı Kuvvetleri. Durumu hiç bilmeye bilmiyorlar. Ya böyle bunlar zannediyor ki gemilerde herkes standart bekliyor. Bütün personeli gemiler limanda bekliyor. Deprem olursa kalkıyorlar ve tak gidiyorlar. Böyle bir şey nerede dünyanın neresinde var ya? Depremi fırsat bilip bize saldıran terör örgütleri varken ordunun hazırlık yapmadan hareket etmesini bekleyemeyiz. Ancak daha yeni askeri darbe yaşamış bir millet olarak dikkat etmemiz gereken şey ise ABD ordusunun 2002 yılındaki tatbikatıdır. 20 yıl önceki tatbikatın senaryosuna göre hedefteki kırmızı ülke stratejik bir konumdadır ve komşusuyla adalar konusunda kriz yaşamaktadır. Çok tanıdık geldi değil mi? Kırmızı ülkede büyük bir deprem olur ve devlet deprem sonrası müdahalede yetersiz kalınca ülkenin silahlı kuvvetleri olaya dahil olur ve bir grup asker darbe ile ülkenin kontrolünü devralır. Darbe yönetimi uluslararası krize sebep olunca ABD'yi temsil eden mavi ülke kırmızı ülkeyi işgal eder ve krizi sonlandırır. Böyle bir tatbikat önümüzde duruyorken ve bu çapta bir afetle karşı karşıyayken ulusal güvenliğimizi zafiyete sokabilecek taleplerden ve adımlardan kaçınmak zorundayız. Sonuç olarak yaralarını er ya da geç saracak büyük bir devlete sahip büyük bir milletiz. Ama başımıza bir afet gelene kadar önceki tecrübeleri unutacak kadar balık hafızalı da bir milletiz. Tek bilek olup arama kurtarma çalışmalarına gönüllü giden de biziz. Yapıldıktan 6 ay sonra yıkılan binayı deprem yönetmeliğine uygun diyerek satan da biziz. Marketindeki tüm ürünleri deprem bölgesine gönderen de biziz. Depremzedelere pahalıya satmak için battaniyeye zam yapan da biziz. Bina yapılmayacak yere bina yapan müteahhit de biziz. O binaya ruhsat veren memur da biziz. Her depremden sonra önlem alınmalı diyen de biziz. Metrekaresi azalacak diye evini kentsel dönüşüme vermeyen de biziz. Velhasılı özünde güzel bir milletiz. Ama yuvamızdaki yıkımdan korktuğumuz kadar ahlakımızdaki yıkımdan korkmazsak sizi temin ederim bütün güzelliğimizi kaybederiz.